Polis ve jandarma yine denetimdeydi. Trafik ihlallerine göz açtırılmadı. dört yüz otuz altı bin altı yüz otuz sürücüye cezai işlem uygulandı. Emniyet ve jandarma ekiplerinin trafik denetimleri devam ediyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yirmi altı Aralık iki Ocak tarihleri arasında gerçekleştirilen trafik denetim bilançosunu açıkladı. Buna göre bir haftada iki milyon yedi yüz kırk dokuz bin yedi yüz kırk üç araç denetlendi. Mevzuata aykırı çakar kullanan altmış üç, hız ihlalinde bulunan yüz on bin altmış iki, periyodik muayenesi yaptırılmamış yirmi üç bin sekiz yüz elli bir, emniyet kemeri kullanmayan on yedi bin altı yüz altmış, sürücü belgesiz araç kullanan on bir bin dokuz yüz yetmiş bir ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan yedi bin sekiz yüz seksen dört olmak üzere toplam dört yüz otuz altı bin altı yüz otuz araca ve sürücüye işlem yapıldı. Bakan Yerlikaya, yeni yıl tedbirleri kapsamında alkol etkisiyle araç kullanımının önlenmesi amacıyla otuz Aralık iki Ocak tarihleri arasında iki yüz on yedi bin dört yüz altmış beş adet denetim gerçekleştirildiğini, beş bin dört yüz doksan dört sürücüye işlem yapıldığını açıkladı. Denetimlerin devam edeceğini söyledi.